Herkese merhabalar. Ee, bu videomda sizlere kaza sürecimi anlatacağım. Malum bir kazaya karışmıştım. Bundan yaklaşık dört ay önce Şubat ayında, on Şubat. Böyle unutamıyorsunuz öyle kötü günleri. Aracım da bir üç dört ay yatmıştı hatta. Sebebi de sigortaların maalesef işi uzatmaları, işi geciktirmeleri vesaire vesaire. Şimdi bir kere eğer kaskonuz yoksa muhakkak kasko arkadaşlar, küçük araba demeden, büyük araba demeden yaptırın. Ben on bir yıl boyunca bu arabaya kaskosuz bindim ama böyle bir büyük bir kaza yapacağım başım aklıma gelmezdi. İşte bazen aklımıza gelmeyenler başımıza gelebiliyor. Ee, bu sigorta sürecinde çok büyük sıkıntılar yaşadım. Nasıl sıkıntılar yaşadım arkadaşlar? Örneğin ben ana yolda olmama rağmen arkadaş sol tarafından bir anda önüme çıktı ve bana büyük bir kaza yaptırmama sebep oldu. Ben arkadaşı görmemle frene basmam ve aracına vurmam bir oldu. Vurduğum araç Honda F C beş bir araçtı. Tabii benim ön taraf dağıldı. İşte radyatörler, interkol, birçok parçam dağıldı arkadaşlar. Sonrasında ne oldu? Ben yüzde yüz haklı olmam gerekirken yüzde yüz haksız ilan edildim. Evet, inanılır gibi değil ama yüzde yüz haksız ilan edildim. Size kazanın videolarını şimdi bu videoya burada ekleyeceğim. Kaza bu şekilde gerçekleşti.
Kazayı gördünüz. Bir de ekspertiz raporlarında dediğim gibi galiba haklıyım ben, ben haklıyım, işte suçlu karşı taraf falan filan yazmak gerekiyor ki hani ben haklıyım falan yazmadan bu şekilde işte bir kazaya karıştık karşı tarafla ve bu kazada araç önüme bir anda çıkmasıyla kaza gerçekleştirdim. O kaza esnasında e, sürücüyle de anlaşamadık aslında. E, dedim ki hani bir anda önüme çıktın, neden çıktın? O da dedi ki ben geçişimi tamamlamıştım dedi. Sen geldin bana vurdun dedi. Ben de ona dedim ki her vuran suçlu değildir. Öyle de oldu. İnanılır gibi değil. üç gün ben itiraz ettim e, karara ve üç gün sonra nasıl itiraz ettim onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu aynı sigorta şirketi olması lazım. Sizin yaptırdığınız sigorta ile örneğin atıyorum Ankara sigorta ile Ankara sigorta, Türkiye sigorta, Türkiye sigorta olması lazım ki E D D düzeninden itiraz edebilirsiniz. Ben mail yollarıyla, o karşı tarafın sigortası farklı, benimki farklı olduğu için mail yollarıyla şikayette bulundum. Ve şikayetim neticesinde önce mutabakatsızlık yazdı S B M'de, Sigorta Bilgi Merkezi'nde. Oradan sorguluyorsunuz tramerlerinizi. Ardından da komisyonun oy birliği ile yüzde yüz karşı taraf suçlu oldu ve ben suçsuzluğum ispatlandı. Ancak benim anlamadığım olay, ben buna itiraz etmeseydim, ben bu olayın peşine düşmeseydim ne olacaktı? Neyse, suçsuzluğumuz ispatlandı. Bu arada tabii e, gitler, geller, sigortaların kendi aralarında yaptıkları yazışmalar falan vesaire. Aracımız tam bir ay boyunca bekledi. Aracımız bir ay önce bekledikten sonra işte eksper geldi, fatura atandı. Fatura çıktı, parçalar belirlendi, işte şunlar şunlar değişecek falan filan. Evet, ustan biz bunu hani pert edecek diye düşünüyoruz. Çünkü kaza büyük bir kazaydı, öyle küçük bir kazada değildi. Airbag'lerimi açmadı bu arada, onu söyleyeyim bu kazada. yüz, iki yüz yirmi bin liralık bir fatura çıkarttı arkadaşlar. Sigorta dedi ki ben bunu, şimdi yeni sistem olmuş bu artık. Sizin de başınıza gelebilir kaskonuz yoksa. Ben bunu yüz yirmi bin liraya yaptıracak benim anlaşmalı şirketim var kardeşim, sen onu oraya götür dediler bana. Yani ya da sen ustanla konuş, yüz yirmi bin liraya bu araba yapsınlar. Bakın ustanın istediği para iki yüz yirmi bin lira. Ee, benden istenilen para, yani sigortanın bana ödeyeceği para yüz yirmi bin lira. Tabii ki bu aşamadan sonra e, ne olacak dedik. Şöyle böyle ben hani tanımadığım bir şirkete götürüp de arabamı bırakmak istemem. Ki anlaşmalı şirketlerin arabaları nasıl yaptığını biliyoruz. Derme çatma bir şekilde yapıyorlar. Aracım bu arada iki bin on üç model, iki bin on dört çıkışlı. Bakın gördüğünüz gibi makyajlı kasa, tamponumu ve ledli farlarımı ben taktım. Ustayla öyle anlaştık. O fiyatları oradan düştük. Anlayışlı bir ustaydı sağ olsun. Bu arada gerçekten de çok emek verdi. Yani güzel işçilik yaptılar. Dört elden çalıştılar.
Ee, ismini de verebilirim. İzmit'te Rast Otomotiv, Ercan Rast Usta gerçekten de yani bu konuda bana çok emek verdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İlgisinden, alakasından dolayı arabamın her şeyini eksiksiz bir şekilde yaptılar. Birkaç plastik parçada kırıklık var. Onu öyle bırakmışlar. Sonradan ben kendim tamir ettim. E, neticede bu hale gelmesi de benim için çok büyük bir olaydı. Özellikle istediğim gibi önün toplanması, tamponun makyajlı olması, farlarımın ledli olması benim çok hoşuma gitti. Yani arkadaşlar hakkınızı savunun. Bu şekilde sigorta şirketlerinin işte sen suçlusun, sen kusurlusun atadığı eksperlere dikkat edin. Ee, kesinlikle burada bir oyunlar döndü. Yani beni suçlu çıkartmaya çalıştılar ancak ben buna e, tabii ki izin vermedim. Sizler de bu şekilde başınıza gelen sıkıntılar varsa e, tabii ki bu karşı tarafa da şimdi üç tane dava açacağız arkadaşlar. Bir kere araba, arabamı gelip de bu şekilde benim bu hale getirdiği için e, hak mahrumiyeti, arabam çalışmadığı için günlük kiralama bedelinden en fazla yirmi üç gün falan oluyormuş. yirmi günden işte günlük iki bin liradan kiralama bedeli, onu şahsa açıyoruz bu davayı. İkincisi sigortadan alacağımız değer kaybı. Üçüncüsü de e, fiyatlarda orijinallik e, farkı, onda ilgili bir dava açılıyormuş. Süreci böyle tamamladık çok şükür. Bu süreçte de evet üç ay sürdü bu süreç maalesef. Aracımı elime almam tam üç ay sürdü. Sıkıntılı süreçleri atlattık. Bundan sonrası için inşallah başka sıkıntılı süreçler yaşamayız ve başımıza daha kötü bir şey gelmez. Ancak akıllandık. Bundan sonra yani kasko yaptıracağız mecbur. Çünkü kasko olsaydı aracımda en, en geç bir ay içerisinde arabamı ben yaptırıp karşı tarafın sigortasından değer kaybımı alabilirdim veya kaskom olsaydı ben bile suçlu olsaydım kendi arabamı yaptırabilirdim ki karşı taraf onun da F C beşe de büyük zarar verdi aracım. Onun da e, sağ kapı, alt marşpiyel, sonra airbag, tavan airbag'i ve koltuk airbagleri de patladı F C beşin. Onun da nereden baksanız bir üç yüz dört yüz bin liralık masrafı vardı. Benim aracım da yüz kırk bin liraya K D V dahil yüz kırk bin liraya tamamlanmış oldu ama ya kesinlikle evet ustam da dediği gibi bu araba yüz kırk bin lira değil iki yüz bin liralık yapılacak bir arabaydı. İşte biz tanıdık bularak, tanıdık vasıtasıyla çok şükür aracımızı hallettirmiş olduk. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Sorularınızı, yorumlarınızı alta yazabilirsiniz.